C H P'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel'in yeni genel başkan seçildiği C H P kurultayından bu yana ilk kez ekranların karşısına çıktı. Kılıçdaroğlu kayyumlar ve Demirtaş ile ilgili de konuştu ve yarın Demirtaş'ı ziyaret edeceğini açıkladı. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından öne çıkanlar şöyle. Kurultayımızda benim de kabul etmediğim C H P'nin bir özelliği var. Bir tartışırız, kavga ederiz kendi aramızda ama bunda bireysel çıkara dönük hiçbir şey yapmayız. Parti içindeki tartışmaların sıkıntılı bir sürecin içine sokulmasını asla doğru bulmadım. Özgür Bey'le genel başkanlığı devrederken bir, bir buçuk saat görüştüm. Düşüncelerimi kendisine aktardım. Onu açıklamayı doğru bulmam. Siyasette vefa diye bir kavram var. Kendi aramızda oturup bu kavram ekseninde çok daha güzel şeyler yapabilirdik. Kırgınlıklar büyük derecede önlenebilirdi. Atatürk'ten bize miras olarak gelen bu partiyi iç tartışmalardan uzak tutabilirdik. Bu gerçekleşmedi. Ben bu tartışmalardan olabildiğince uzak durmaya da özen gösteriyorum. Kamuoyunda da vefasızlığa uğradığım yönünde bir algı var. Dokunulmazlıkların kaldırılmasına ilişkin C H P'nin evet oyu vermesine yönelik eleştiriler hakkında da konuşan Kılıçdaroğlu, yarın eski H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edeceğini söyleyerek şu ifadeleri kullandı. Bir vekilin dokunulmazlıklarının kaldırılması için anayasa değişikliğine gerek yok. AK Parti'nin grubu yetiyor zaten. Neden bir anayasa değişikliğiyle dokunulmazlıklar kaldırılmak isteniyor? Çünkü C H P'ye tuzak kuruyorlar. O dönem terör bir hayli yoğunlaşmış vaziyette. Dokunulmazlıkları bir anayasa değişiklikleri halinde getirelim buraya. C H P de buna hayır diyecek, o zaman seçimlerde meydanlarda teröristleri koruyan parti bu diyeceklerdi. Biz de dokunulmazlıkları kaldırın kardeşim dedik. Selahattin Bey'in bugün içeride olması bir hukuk faciasıdır. Erdoğan özellikle onu içeride tutuyor. Ben seni başkan yaptırmayacağım dediği için. Sadece Selahattin Bey değil, Gezi tutukluları var, milletvekili var, Osman Kavala var. Siz mahkeme kararı, A Y M, A H İ M kararı uygulamıyorsunuz. Yarın Demirtaş'ı ziyaret edeceğim, dedi. Kılıçdaroğlu on dört Mayıs seçimlerinde Akşener neden masadan kalktı sorusuna ise şu yanıtı verdi. Sayın Akşener'in hangi gerekçeyle masadan kalktığını ve döndüğünü bilmiyorum. Bir gün uygun ortam olur, ilk sorun bu olacak. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tur öncesi Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile yaptığı protokole ilişkin ise şu açıklamalarda bulundu. Sinan Oğan Bey'le bir görüşme yaptık. Görüşmeyi yalnız yapmadım. Başka bir arkadaşım daha vardı. Bir belediye başkanı arkadaşımız vardı. Görüşmeden sonra onun bazı talepleri oldu. Ben, ben diğer partilerin haberi olmadan bu vaatlerde bulunamam. Önce görüşeyim, ondan sonra size döneyim diye söyledim. Ertesi gün bütün genel başkanları aradım. Dediler herhangi bir sorun yok. Aday sizsiniz. Oturun konuşun dediler. Bu olaydan sonra biz ikinci turda Zafer Partisi ile bir araya geldik. Yetki bana verildiği için görüşmeleri yaptık. Görüşmelerde Zafer Partisi'nin de talepleri oldu. Bir oya dahi ihtiyaç duyduğumuz dönemdeyiz. O günün koşullarını bir tarafa bırakıp bugüne göre yorum yapmak kadar yanlış bir şey yok.